Arkadaşlar, kısa bir video çekimi yapıyorum. Şimdi yaklaşık 19 kilometrelik bir seyahatim oldu. Şehir içi sıkışık trafikte 50 dakikalık bir seyahat. 24 kilometre saat ortalamayla, saat 24 kilometre ortalamayla 11.5 kilowatt saat enerji tükettik. Şöyle göstereyim. 11.5 kilowatt ki bundan önce de şeyi vardı arabanın. Kendi kendine iklimlendirmesini açtım. Bu yolculuk boyunca hiçbir şekilde araçta herhangi bir konfor unsuru kısılmadan hareket edildi. 11,5 kilowatt saatte tüketim, 50 dakika ve normal şehir içi sıkışık trafikte, dur kalk trafikte aynı zamanda ara hızlanmaların olduğu gayet iyi. Arabada özellikle şunu açıp denedim. Şu anda hali hazırda one pedal, yani tek ayak kullanım modu açık arabanın. Araba Volvo XC40 Recharge. Bu gerçekten iyi bir değer. 11.6 oldu ki arabaya binmeden önce de yaklaşık 20 dakika bir iklimlendirme açıktı arabanın içi serinlesin diye.